Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda önümüzdeki güncellemeyi tekrar bir değerlendireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 21 Aralık'ta hediye etkinliği geliyor. Daha 3 haftamız var. Bu hediye etkinliği ile ilgili çok fazla şikayet var biliyorsunuz ki. Şu anda önümde ittifak aşama ödülleri açık. Görüyorsunuz 750 bin puana kadar ödül veriliyor ve minimum 25 bin katkı yapılması gerekiyor deniyor. Herhalde işte atıyorum şu Greater Gifting Crystal, yani üstün hediyeleşme kristali böyle 1400'lü puan mı veriyordu ne, öyle bir şey. Onun gibi bir şey veriyor büyük ihtimalle. Daha da az olabilir. 430 falan da olabilir. O solo görevde fazla, ittifak görevinde daha düşüktü diye hatırlıyorum ben. Ama işte biz buna abanıp hepsini yapsak karşılığı, yani son karşılığı %2'lik 5 tane S5 oluyor arkadaşlar. Yani kimse bunun için o kadar kredi harcamak istemez. Bu ayki etkinlik, Kasım ayının etkinliğinde gamma radyasyonlarını harcayarak bedava 5 tane %2'lik S5 kristali aldık zaten. Şimdi ne diye kredilerimizi verip bunları almaya çalışalım, öyle değil mi? Yani kesinlikle ittifak aşama ödülleri çok kötü yani. Hiç memnun etmiyor insanı. Gelelim rütbe ödüllerine. Rütbe ödülleri, yani 6 yıldızlı Kang nedir arkadaşlar? Yani alıp kullanıyor muyuz onu? Niye Kang veriyorlar mesela? Böyle God tier bir şampiyon verseler ya da en azından iyi bir şampiyon verseler tamam diyeceğim de Kang hiçbir yerde işimize yaramaz. Sadece sinerji yaparsınız Kang'la. Tabi böyle Kang çeşitli sinerjilerle gene iyi bir şampiyon haline getiriliyor ama bu her yerde kullanılır mı ya da ne kadar kişi bunu kullanır bilmiyorum. Ondan sonra T5, hala T5 diyor. 3 tane T5. Millet artık her hafta Doom'dan zaten T5'ini buluyor. Arkadaşlar bunu bekleyip alacağına 3 hafta Doom oynasın. 3 T5'ini alır. Böyle yüksek kademelerde olanlarda. Sonra %25 S5 seçici diyor arkadaşlar. Yani S5 seçiciyi 6. saniyeyi tamamladığımızda alıyoruz bir de ama hala S5 seçici olarak yani %25 veriyor. %50 bile vermiyor daha rütbe ödüllerinde. İttifak yani rütbe ödüllerinde. Bu da tatmin etmiyor. Sonra 6 yıldızlı Hero kristal parçası 15.000 nedir? Yani bir tane öne çıkan açabilirsiniz sadece. Böyle 45.000 50.000 falan vermesi gerekirdi bence. Yani yılbaşı bu. Senede bir kere böyle 45.000'lik 50.000'lik savaş ödülü gibi verebilirler bence. Sezon ödülü daha doğrusu. A2 5 tane. Bu normal. Ama az aslında. Böyle yani 4.55 5 yıldızlıyı bile 4.55'i anca 4 taneyle atıyorsunuz A2, öyle düşünün. Sonra 5 yıldızlı kristal 30.000 tane. Bu da normal. Evet, böyle devam ediyor. Sonra ikinci olana da yine selektör veriliyor. Yani seçici veriliyor ama daha da düşürülmüş ödüller. Üçüncüden sonra kristale dönüşüyor bu. Ve iyicene azaltılıyor ödüller. Ve sonra %5'e iniyor. Gördüğünüz gibi %5'e giren T5 parçası 2 tane %2'lik S5 kristali alıyor. Azıcık 6 yıldızlı, azıcık bile 5 yıldızlı alıyor arkadaşlar. A2 parçaları falan alıyor. Hiç tatmin edici değil gerçekten ittifak ödülleri. Gelelim Solo'ya. Açıkçası solo tatmin edici ama herkes alamıyor arkadaşlar. Deli gibi para harcayanlar alacak. Böyle ortalama bir kredi harcayan gene mükemmel ödüller alamıyor. Solo aşama ödüllerinde ve derece ödüllerinde. Mesela solo'da 6 yıldızlı Hero Kristal parçası demiş. 1000 tane bu. Yani bir tek burada bence üstün hediye kristali güzel. Birer birer veriyor çünkü her bir aşamadan sonra. Onun dışında kristal parçası veriyor teker teker. Yani bu da değmez. Yani azıcık bir kristal parçası. Bir tek hediye kristali için verilir. Hediye kristalinde neler çıkacak? Geçen senenin aynısı mı yoksa birkaç hediye daha, yani eşya daha eklendi mi onu bilmiyorum. Ondan sonra gelelim rütbe ödüllerine. Rütbe ödülleri değer arkadaşlar. İlk 30'a girenler için kesinlikle güzel ödüller var ama ilk 30'a girmek demek yani 500 bin, 1 milyon kredi gibi harcamak lazım onun için. O kadar kredi harcamak lazım buralara girmek için. Millet çatır çatır kredi harcayacak. 6 yıldızlı Thanos, 6 yıldızlı genel uyandırma, 2'den 3'e rütbe yükseltme kristali diyor. Sonra S5 seçici var arkadaşlar. S5 seçici ilk defa veriliyor. 2 tane Nexus, adeta siber pazartesi teklifi gibi. 9 tane T5, 15.000 tane 6 yıldızlı Hero kristal parçası. Nexus 5 yıldızlı 5 tane. A2 15 tane ve 5 yıldızlı Hero kristali parçası 30.000 tane. Yani şu ödüller mükemmel ama ilk 30'a veriliyor. Ondan sonra gene tek tek azaltılıyor işte. 6 yıldızlı Thanos'tan Kang'a düşürülüyor falan. 300'e geldik. 5 yıldızlı Thanos yaptılar. %2'lik S5 8 tane, 9000 6 yıldız parçası ve geldik %5'e. Şimdi zaten ilk 300'e girmek çok zor. Atıyorum bende 10.000 kredi var. Ben bu 10.000 kredinin hepsini hediyeye harcasam bile ilk 300'e giremeyebilirim. Direkt %5'e veya %1'e girerim arkadaşlar. Farz edin ki hepsini harcayıp %5'e gittim. 10.000 kredinin karşılığı %2'lik S5 kristali 3 tane. 4500 tane 6 yıldızlı parçası. Sonra S5 parçaları 33.000 tane. 5 yıldızlı Hero kristali 10.000 tane. A2 27.000 tane. Arkadaşlar şövalye zorluğunu, aylık maceranın şövalye zorluğunu bile tamamladığımızda bize 5000 tane 6 yıldızlı Hero kristal parçası veriyor. Sonra bir sürü %30'luk güçlendirme veriyor. 5 yıldızlı kristal parçaları veriyor. Yani ve bu 2975 krediye veriyor bunları arkadaşlar. Yani aylık macerada şövalye zorluğunu tamamladığında bunu fark etmişsinizdir. 2975 krediye güzel şeyler veriyor. Ve burada o kadar etmiyor buradaki hediye etkinliğinde. 10.000 kredi harcasanız ancak buraya girebilirsiniz gibi geliyor bana. Tabii yanılıyor da olabilirim. 10.000 krediyle belki 300'e de girilir ama hiç zannetmiyorum ben. Yani zaten ilk 30'a girmek için En az 70 bin 80 bin harcamak gerekecektir gibi geliyor bana. Belki o bile az kalır. 100 bin, 150 bin, 500 bin hiç bilmiyorum. Millet ne kadar harcadı mesela geçen sene hiç bilmiyorum. Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Kesin bir şey biliyorsanız. Ama 10 bin krediyle ben anca %5'e girebileceğimi düşünüyorum. Anca o da. Belki 10, 25 hiç belli olmaz. Evet ama tamamen de yanılabilirim. Belki 300'e de gelir ama 300'de de o kadar değer şeyler yok arkadaşlar. Sadece ilk 60'ta veya 90'da olur. Veya 120. Evet. Hediye etkinliğinin yani çok rast gideceğini zannetmiyorum. Böyle çok şikayet var çünkü. Gruplarda falan böyle konuşuluyor bayağı millet ödüller iğrenç, ödüller iğrenç deyip deyip duruyor. Katılmaya da bilir çoğu ittifak buna veya Kabam hediye etkinliğinde bir yükseltme yapabilir arkadaşlar. Sonra başka bir şey daha değineceğim. Yani hediye etkinliğinden çok Variant 6 ve Kitap 2'ye hazırlanın arkadaşlar. Variant 6 ve Kitap 2 geliyor biliyorsunuz. Variant 6'da demiş ki kirlenme. Luke Cage, Daredevil, Netflix ve neredeyse Jessica Jones'u getiren elektrik görevi, elektrik ne ya? Etkinlik görevi varyant sürümüyle geri döndü. Bu varyantta villain yani kötü karakter etiketine sahip şampiyonları güçlendirerek onlara hiddet, zırh kazanma ve durdurulamaz gibi çeşitli yetenekler kazandırır diyor. Yine de kahramanlar ve paralı askerler getirebileceksiniz ancak yetenekleri kısıtlı olacak. Çıkış tarihi ve ödülleri henüz açıklanmadı. Kötü karakterlerinize abanın arkadaşlar şu aralar varyant 6 için. Varyant 5 güzel ödüller vermişti. Varyant 6'nın da güzel ödüller vereceğine eminim. Bir de ikinci kitap bölüm 1. Buranın zaten çok güzel ödüller vermesini bekliyorum. Tabii daha birinci bölüm çıkacağı için öyle çok büyük bir şey vermezler gibi geliyor bana. Sonuçta 7. sahneyi tamamlamıyoruz burada. Sadece birinci bölümünü tamamlayacağız. Gene tabii almaya değer, yani ödüller kesinlikle değer şeyler olacak ama Varyant 6 kadar mükemmel olmaz gibi geliyor bana. Ama hiç de belli olmaz. Kitap 2 bu. Çünkü artık oyun çok ilerledi. Böyle hatta kitap 2'de artık T6 veya A3 vermeye bile başlayabilirler yavaş yavaş. Ama daha S5'i parça parça veriyorlar. Daha zirvedekilere bile anca seçici vermeye başladılar. O yüzden hiç sanmıyorum. Evet. Karina artık sorumlu. Ancak büyük ustanın İzo küresi kayboldu. Karina'nın onu bulması gerekiyor ve oyuncu olarak sihirdar olarak arayışında ona yardım etmek size kalmış diyor. 9 Aralık Çarşamba günü saat 1 EST'de yayınlanan Kitap 2 Yasası 1 bölüm 1'de hem yeni hem de tanıdık tehlikelerle yüzleşmeye hazır olun demiş. Evet. Dediğim gibi kendinizi daha çok bu maceralara hazırlayın. Zaten sahne 6 tazminatı da Aralık'ta gelecek denmişti. Buradaki tazminat bu geri konu yani varyant ve kitap 2'de de bize oldukça yardımcı olacaktır. Evet, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum.